Tarihin sil baştan yazılması gerekir. Öylesine lafın gelişi söylenmiş bir cümle değil. Cemil Meriç'in bir ifadesi var. Diyor ki, Haçlı Savaşları'nın en büyük zaferi yazılmış Türk tarih kitaplarıdır. Tanzimat'tan bugüne tarih kitapları kamilen değiştirilmelidir. Tarih kitapları kamilen değiştirilmelidir. Biz bütün dünya tarafından savaşçı bilinen bir milletiz. Girdiğimiz her savaşı kaybetmemeliydik. Çanakkale ve Kutulamari hariç. Hepsini kaybettik. Savaş kaybeden komutanlar tekrar gözden geçirilmelidir. Biz bu kadar kolay zafer kaybetmemeliydik. Tahsin Paşa yetmiş bin kişilik orduyla Selanik'ten çekildi. Daha çok var. Çok var. Bu bizim laf olsun diye öğreneceğimiz bir şey değil. Tabiri caizse moralimizi düzeltecek ayrıca. Ayrıca başka tarih kitabının içinde, kenarında bir yerinde bir paragrafta bile yazsa kabul edilemez. Kapakta yazıyor ya. Çok özür diliyorum hocalarımdan. Biz boşuna konuşuyoruz. Her şeyi Cumhurbaşkanı'nın mı görmesi gerekir? Cumhurbaşkanı yeri geliyor, hüzünle ondan bahsediyor. Diktatörden mi bahsediyor? Yazıklar olsun. Tarih kurumuna yazıklar olsun. Ne iş yapıyorsunuz? Çok özür diliyorum böyle konuştuğum için. Çok özür diliyorum. Tarihin yazıldığı yer belli, Osmanlı arşivleri. Gidersin bakarsın. Diktatör mü değil mi? Asıl dikta ondan sonra yapıldı. dokuzuncu cildinin kapağına bakın. Hiçbir şey yazılmıyor. Asıl dikta İttihatçı diktasıdır. Üç darbe yapmışlardır. Üç darbe anlatacağız daha. Açıyorsunuz kapağını. Sayın Cumhurbaşkanımıza diktatör dedikleri gibi Sultan Hamid'e de aynısını söylüyorlar. Açıyorsunuz içindekiler kısmını. İstibdat dönemi maliye, istibdat dönemi askeriye, istibdat dönemi kültür, istibdat dönemi eğitim. Yalandır. Yalandır. Ben üzerime düşeni yaptım. Bundan sonra da yapacağım. Top sizdedir. Sultan Hamid'in sizin üzerinizde emeği varsa bence var. Neden Sultan Hamid'le uğraşıyorlar? Sultan Hamid gitti, bu ülke parça parça oldu. Altı asırlık devlet altı yılda yıkıldı. Altı yıl saymaca. bin dokuz yüz sekizde onu devirdikten sonra İttihatçılar darbeyle bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı'na soktular. Altı yıl sonra her şey bitti.